Evet, e, değerli izleyicilerim, şu an e, bu kardeşime transdermal nanoteknolojisi e, bandım, ginseng bandımızın daha vücuda değer değmez e, etkisini göreceğiz şimdi hep beraber. Kardeşime ben şimdi güç ve denge testi yapacağım. Şimdi kardeşim ellerini açacaksın. Bir ayağını kaldır. Şimdi şöyle biraz öne gel. Heh. Kaldır. Biz şimdi ben üç parmağımla sana denge noktasından bastıracağım. Sen bana diren, yıkılma, tamam mı? Tekrar deneyelim. Öbür ayağını kaldır. Ona bakalım, bir de bakalım. Üç parmağımla. Şimdi sana kaç kilo baskı uyguladım tahmini?
üç kilo falan dört kilo falan.
üç kilo. Şöyle yap, bir de senin dengeni şeyini görelim, e, gücünü. Rahat ol, nasıl kendini rahat hissediyorsan şu şekilde tut. Ben şimdi sana bastıracağım. Tamam, olduğum yerde. Çekmeyeceğim seni. Yani biraz çekilebilir. Çünkü sen aşağı bastırdıkça öne geleceksin. Gelmemeye çalış, tamam mı? Sana şu an bak hiç kıpırdamadım, gördün mü? Tekrar yapalım. Nasıl rahat ediyorsun, nasıl böyle denge noktası şu şekildedir. Bak ayaklarını ha şöyle yap, askerde olduğu gibi.
Ha böyle mi?
En güzel denge noktası şeyi budur. Bak ben olduğum yerdeyim, sadece aşağı bastıracağım. Ben seksen kiloyum, tamam mı? Sen kaç kilosun?
Ben de altmış dört.
altmış. Sana kaç kilo uyguladım tahmini?
beş kilo altı kilo.
beş, yani beş kilo altı kilo. Hadi diyelim on kilo. Şimdi bu ürünümüzü, transdermal ürünümüzü kardeşimizin sadece vücuduna değdiriyoruz. Az öncekini önce bir bakalım. Kaldır. A- aynı ayağını kaldır. Bir tanesini kaldır. Yine aynı noktadan sana üç parmakla bak bastıracağım. Seni tutup çekmiyorum farkındaysan. Şu an bırakma kendini. Diren. Gücüm yetmiyor. Şimdi el, iki elimle beş parmağımla yine gücüm yetmiyor. Öbür ayağına bakalım. Kaldır. Bak yine aynı nokta bak. Şurada denge noktasından bastırıyorum bak. Aynı. Yine gücüm yetmiyor. Yine gücüm yetmiyor. Sen kendini sıkmana gerek yok.
Ha tamam.
Gördün değil mi? Bir de şu e, güç testini yapalım tekrar. Kendini nasıl dengeli hissediyorsan. Az önce yine aynı şekilde sana bastıracağım. Sen beni kaldırabilirsin. Kaldır, kaldır. Bıraktım kendimi. Bırakırsan düşeceğim. <laughs> Evet. Değerli izleyenler, gördüğünüz gibi transdermal terapötik sistem nanoteknolojisinin e, daha vücuda değer değmez etkisini gördünüz. Çünkü içinde dünyanın e, bir numaralı bitkisi ginseng e, mevcut. Siz de bu ürünü alın, kullanın ve kaliteli ve sağlıklı yaşayın. Hoşça kalın.